Evet arkadaşlar, bugün konumuz kimya mühendisliği değil, metalurji ve malzeme mühendisliği. Yanımda Sıla Can Polat var.
Ben zor bir şekilde ikna olurum.
Kendisini ikna ettim.
Normalde herkesin kanalına açık.
Şimdi ona birkaç tane soru soracağız bölümle ilgili.
Evet.
Genel olarak herkesin sorduğu ve işte çok merak edilen şeyleri soracağız Sıla Hanım'a. Öncelikle Sıla kendini tanıtsın.
Ben Sıla Canbolat. Şu an ODTÜ Metalurji ve Malzeme Mühendisliği 3. sınıfa geçtim. Banu'yla da hazırlıktan arkadaşız. Evet.
Nerelisin? Nerede peki?
Ankara'da yaşıyorum. Nerede?
<laughs> Şimdi ilk sorumuz. Metalurji ve malzeme mühendisi tam olarak ne iş yapar?
Ya metalurji ve malzeme mühendisi her işi yapar. <laughs> Bunu söyleyerek başlayabilirim. Adından da anlaşılacağı gibi metaller üzerine çalışıyoruz. Malzemeler kısmında da seramik, cam, polimerler, kompozit materyaller gibi çok çeşitli malzemelerle uğraşıyoruz diyebilirim. Metal kısmında, metalurji kısmında metallerin alaşımlanması, işte güçlendirilmesi ya da kullanılacağı yere göre özelliklendirilmesi gibi alanlarda ilgileniyor metalurji ve malzeme mühendisleri.
Ama sadece metal değil.
Sadece metal değil. Malzeme mühendisliği alanı çok geniş kapsamlı bir alan zaten. Bu konuda ne istediğinizi seçmeniz gerekiyor bir nevi. Zaten kimya mühendisleri de öyle. Her alanda çalışabildiği gibi bizim de aynı şekilde ve çok çeşitli gerçekten.
Evet.
Seramikte, camda, polimer malzemelerde, nano malzemelerde, bu tarz ileri teknolojili malzemeler üzerine çalışabiliyorsunuz aynı zamanda.
Bu bölümün iş imkanları nasıl? Mezun olunca iş bulmak kolay mı? Yurt dışı imkanları nasıl?
Türkiye ile başlayalım.
Ama gerçekçi olalım.
Gerçekçi olacağım arkadaşlar. <laughs> Asgari ücretli. <laughs> Şaka yapıyorum. Türkiye'de öncelikle savunma sanayi gibi alanlarda bize çok ihtiyaç olduğunu öğrendim diyebilirim. Roketsan, Aselsan, işte TÜSAŞ özellikle bu tarz ülkemizde işte savunma sanayi şirketlerinde Ar-Ge kısımlarında, malzeme geliştirme kısımlarında çok fazla malzeme mühendislerine iş düşüyor diyebilirim. Savunma sanayi istemeyenler için seramik ve cam gibi sektörler ülkemizde çok gelişmiş. İşte kale, işte Eczacıbaşı Vitra, şişe cam. Bu tarz yerler biraz işe alım şeyleri daha iyi diyebilirim açıkçası. Savunma sanayiye kıyasla daha fazla işe alım şansı var diyebilirim. Metal kısmında ise ülkemizde zaten demir, çelik üretimi çok fazla. O yüzden Erdemir var, Çolakoğlu var, Kardemir var. Bu tarz yerlerde de döküm işlemleri üzerine daha çok çalışıyorsunuz. Herkesin kendi kariyer yolculuğuna göre uygun sektörler var. Ama ne kadar kolay, zor açıkçası. Çünkü malum ülkemizde yani torpil vesaire. Bunları diyebilir miyiz bilmiyorum burada. <laughs> Ve gerçekten gerçekler ve ortalama gerçekten yüksek istiyor.
Gerçekler.
Özellikle savunma sanayi yani.
Başka bir soru. ODTÜ'lü olmak staj bulmada veya <laughs> işine yarıyor.
Hayır. Yarar diye düşünerek yazıyorsunuz. Ama artık yaramıyor bence. Sizin yerinize staja giren ya da işe giren insanları gördükçe biraz anlayacaksınız sektörün halini diye düşünüyorum. Ama ODTÜ'lü olmanın nasıl bir avantajı var? Ya yurt dışı olanaklarında senin daha çok tanınırlığın, bilinirliğin oluyor. Ya okulun tanınırlığı, bilinirliği sayesinde bu da. Tabii bunun için de yine yüksek ortalama yapmak lazım. Yurt dışında da işte iş olanaklarına gelirsek. Daha çok ben bizim bölümde yüksek lisansla gidip orada işe başlayan ya da buradan iş bulanlar şeklinde oluyor. Yüksek lisans için de 3 ortalama üstü olması gerekiyor.
Kahre'den haber.
<laughs> Kahretsin. Erasmus hakkında konuşmak. Yani bizim bence ODTÜ'ye ben Erasmus yapacağım kafasıyla hani çok istediğiniz bir şeyse ben çok uygun olmadığını düşünüyorum. Bu konuda ne düşünüyorsun bilmiyorum ama
Zaten öyle, evet. Zor. Yüksek üniversitelerde öyle oluyor genelde.
ve aynen öyle. Yani bu aynı şekilde büyük ihtimal belki İTÜ'de, yani mühendislik bölümlerinde diyebilirim.
Ortalama lazım.
Ortalama lazım. 3,5 gibi, 3,80 gibi ortalamalar yapmanız lazım size. Bölümde mesela malzeme mühendisliğinde 3 kişi gidebilir. Size böyle bir hibe tanınıyor. Ve sizin o sıralamanız şöyle oluşuyor. GPA artı EP, yani bizim İngilizce sınavımız. İyi bir puan eklemesi için size yani. O sıralamada size katkı sağlaması için İngilizcenizin de iyi olması lazım.
Ya Erasmus biraz zor.
Erasmus zor arkadaşlar.
Özellikle hibe çıkması falan biraz zor.
Aynen. Hibe çıkmaz yani büyük ihtimal. Evet.
Mezun olduktan sonra yüksek lisans için yurt dışına gitmek biraz daha kolay. Yani yine ortalama gerekiyor ama en azından EPE puan falan etkilemiyor.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Evet. Hı hı.
Ve bu kadar fazla kişiyle rekabet etmiyorsunuz.
Evet.
Hangi dersleri bilmek gerekiyor?
Hangi dersleri iyi bilmek gerekiyor? Bölümümüz kimya ve fizik ağırlıklı diyebilirim. Ve matematik tabii ki ama ben daha çok kimya ile alakalı olduğumu hissediyorum.
Daha bizden daha çok kimya görüyor olabilirsin.
Evet, olabilir. Yani malzeme bilimine giriş dersi mesela çoğu malzemenin kimyasal yapısı.
Ha, gerçi evet, onlar hep kimya oluyor.
Evet, daha çok bununla ilgileniyorsun. Fizik de açıklanıyor her şeyin sebebi ama kimya çok iç içe yani.
Hı hı.
O yüzden sevmiyorsanız bir kere daha düşünebilirsiniz yazmayı. Matematik.
Aynen, biraz derslerden ve lablardan, bölüm lablarından.
Hı hı. Tabii, tabii. Lablarımız çok eğlenceli.
Sıla çok seviyor labları.
Ben bayılıyorum.
<laughs>
<laughs> İyi veriyor musun diyeceksin. Hayır. İlk sene ikinci yani bahar döneminde malzeme bilimine giriş Mete 102 dersimiz var. Burada çok Keyifli, gerçekten çok keyifli. Çünkü hocalar gelip size her konu hakkında çok giriş bilgiler veriyor ve ilk defa öğrendiğin alan oluyor aslında. İlk defa öğreniyorsun orada. İkinci sınıfta 215 laboratuvarımız var. Malzeme proses laboratuvarı. Her alanda yine seramik yapıyorsunuz. Polimer yapılışını görmüştük. Döküm gördük. Bu tarz hani biz ellemiyoruz ama yapılışını <laughs> görüyoruz.
Bize video atıyor. Videoda şeyi döküyorlar.
Aynen. <laughs> Metal döküyorlar yani. Biz de izliyoruz orada.
Metal döküyorlar falan. Sızmış aradan. Etraf yanıyor falan.
Bir kere öyle bir. <laughs> Ve biz bu malzeme lablarında daha çok rapor yazmak üzerine bir şeyler öğreniyoruz. Nasıl akademik rapor yazılır ve bilimsel rapor yazmayı öğreniyorsunuz. Şey açısından çok güzel oluyor. Literatür taramayı öğreniyorsunuz. Veri işlemeyi, dataları kullanmayı öğreniyorsunuz. Size bir data veriliyor tamamen çıplak bir şekilde ve siz onu işte grafikleştiriyorsunuz. Bundan bu çıkar gibi anlamlar yüklüyorsunuz. Bunu destekleyen makaleler bulup koyuyorsunuz oraya gibi. Keyifli bir süreç oluyor. Çok vakit alıyor. Diğer derslerle birlikte götürmesi biraz zor oluyor. Dönem, ya, yıl sonunda da mesela 7 tane lab olduysanız 7 labdan bir final oluyorsunuz gibi bir dersiniz var. Aynı şekilde bunun devamı da bahar döneminde oluyor. Malzeme 206 ders o da. İkinci sınıfın dersleri olarak da malzeme bilimi 1, termo 1 alıyoruz. Bahar döneminde de malzeme bilimi 2 ve termo 2 alıyoruz. Bu dersler çok kritik. <laughs> Bunlardan kaldınız mı birinden bile kalmanız dönem uzatmanıza, yani yıl uzatmanıza sebep oluyor diyebilirim. Tekrar açılmıyor. Toplayamıyorsunuz. Bütü yok okulda. Ve ben birinden kaldım. <laughs> Sonra da stajınız var işte, yaz stajınız. 2 bitince ve ben de onu yapacağım.
Şöyle soralım. Mesela bu sene sınava girdiniz. Dediniz ki metalurji mühendisi tutuyor bana ODTÜ'de. Ben bu mesleğe uygun muyum? Kişilik özelliklerim, yani özellikle mühendis olmaya uygun muyum mesela?
Hemen bir karakter testi yapın. Yani sırf tutuyor diye yazmayın. Diye yazmayın.
Tutuyor muydun?
Ben aklımda yoktu böyle bir bölüm. Yani mühendis olmak istediğim hani çok önceden beri belliydi. Ama ne mühendis olacağımı tabii kimse gibi bilmiyordum. Ve araştıra araştıra öğrendim. Tercih zamanında da şöyle olmuştu. Ben hani o zamanlar bilgisayar mühendisliği revaçtaydı ve ben de onu istiyordum herkes gibi.
Abi benim de aynı şekilde <laughs> yaşandı.
<laughs> Değil mi? Ben bu işi yapanlarla konuştukça dedim ki ben bu işi istemiyorum.
Evet.
Daha çok yani fiziki bir şey yapmak istediğimi fark ettim ve böyle böyle araştırarak malzeme mühendisliği vay dedim, yani bu tam oluyor bana, oturuyor. Bizim bölüme çok fazla yatay geçiş yaparım, ODTÜ'de başka bir mühendisliğe geçerim gibi düşünenler çok özellikle geliyor. Makine var bizden yukarıda. Ona geçmek isteyen çok fazla ama kişi iki kişi geçebiliyor arkadaşlar ve bunun için 4'e yakın bir ortalama yapmanız gerekiyor. Yani çok mümkün değil. Yani mühendis özellikleri öncelikle interdisipliner biri olmanız gerekiyor. Her şeyi öğrenme isteğinizin olması gerekiyor.
Evet. Bir de yapamıyorsanız bile devam edebiliyor olmanız lazım.
Evet, aynen öyle. Ve bir şekilde öğreniyorsunuz yani.
Edemezseniz
Önemli olan onu öğrenmeyi istemek. O alana ilgi ve merak duymak diyebilirim.
evet. Şimdi yan yana gelmişken Sıla'yla. Çok fazla mesaj geliyor. İşte kimya ile metalurji arasında kaldım.
Hı hı.
İşte hangisini seçmeliyim?
Hı hı.
Hangisi daha sektör olarak daha geniş?
Hı.
Vesaire gibi sorular geliyor. Biraz bunu beraber cevaplayalım.
Hı hı. Tartışabiliriz. Görsel genişlik açısından ikisinin de çok geniş olduğunu düşünüyorum gerçekten.
İkisi de geniş. Ama şöyle bir şey var, yani malzeme de malzemenin sektöründe geniş. Cam, seramik, işte metal, polimer.
Malzeme içeren her şeyde. Aynen. Polimer, metal, evet.
Malzemelerle ilgili bölümde çok geniş bir sektöre sahip. Ama kimyada da aklınıza gelebilecek her şey, her sektör yani.
Aynen. Hani fabrikayı tasarlayan onlar.
Aynen.
Mesela bir malzemenin üretim aşamalarını planlayanlar, fabrikasını planlayanlar onlar.
Kimya mühendisliği deyince kimyasal alanda çalışabildiğimizi düşünüyor herkes ama öyle değil.
Hı hı.
Üretim olan her yerde çalışabiliyoruz. Savunma sanayisinde de çalışabilirsiniz.
Evet.
Kozmetik sanayisinde işte boya sanayisinde de gıdada çalışabilirsiniz.
Hı hı. Gıdada bile çalışabilirsiniz.
İki bölüm de zor.
Evet ama <laughs> tabii ki daha zor.
Hani <laughs>
Bu
bilmiyorum. İkisi de çok zor bence.
ben biraz derslerin yoğunluğunun bağımlarda daha zor olduğunu düşünüyorum. Yani daha sıkı olduğunu düşünüyorum. Bizim hocalarımıza buradan gerçekten şunu söyleyebilirim. Çok yardımseverler. Hepsi çok iyi, çok ilgili.
Yok, bizim de öyle. Ya her bölümde tabii ki şey hocalar olur hani.
Evet, doğru.
Öğrenci dostu olmayan mı denir artık bilemiyorum.
Öyle diyebilirim.
Tabii ki her bölümde var yani. Böyle çok bölüme bizi içimizi ısındıran hocalar da var yani. Her bölümde vardır.
Hı hı.
Biraz ODTÜ'yle alakalı. ODTÜ sana mesela başka bir yerde okusaydın bu farkları ne?
Bunu, evet, bunu konuşmak istiyordum aslında. Evet. Şimdi öncelikle yani malzeme mühendisliği yazmaya karar veren herkesin kafasını, Ankara'da okumak istiyorsa bile tabii ki, kafasını karıştıran iki yer var. Biri ODTÜ malzeme, diğeri de TOBB nanoteknoloji ve malzeme mühendisliği. Bu ikisini biz çok karşılaştırmamıştım ben zamanında açıkçası. Çünkü hani ODTÜ daha iyi gibi düşüncelerim vardı. Fiziki imkanlarda tabii ya şeyden bahsetmiyorum. Kampüs hayatından bahsediyorum daha çok.
Hı hı.
Tabii ki ODTÜ alıyor. Topluluklar olsun. Bunlar bilinen şeyler zaten, Banu anlattı bunları.
Bunları anlattık.
Bunları anlattı kız yani. Gidip izleyin. <laughs> Ben de direkt ODTÜ kazanmıştı ama düşününce ya bizim bölümün daha çok metalürji ağırlıklı olduğunu söylemek zorundayım. Yani Türkiye'de metalürji sektörü daha gelişmiş bir sektör, daha para kazandıran bir sektör.
Hı hı.
Yani şimdiki çağımızın gerekliliği biraz farklılaştı yani haliyle. Metalin ömrü tükeniyor, yani metal tükeniyor yani bunu. Nanoteknoloji çalışmak, hani daha çok malzeme bilimi çalışmak istiyorsanız ben TOBB Üniversitesi'nde biraz araştırmanızı öneririm. Tabii kampüs ya gibi olanakları biraz kötü. Ama duyduğum kadarıyla onların da iş alımlarında bizden biraz önde olduğunu ben duydum maalesef. Yurt dışı olanakları vesaire olsun. Ne kadar doğru bilmiyorum ama biraz araştırın, ben de çok bilmiyorum. Ya bizim bölüm tamam çok kaliteli bir eğitim veriyor. Çok temelden inşa ediyor, çok güzel. Kendini öğrenmek <laughs> zorunda kalıyorsun. Ama diğer tarafta da nanoteknoloji, hani bölümde nanoteknoloji ismi var. O yüzden bilmiyorum. Biraz araştırılabilir bu.
Bundan tamamdır.
İyi karar verin. <laughs>
<laughs>
Bu arada matching şeylerimiz var.
Aa evet.
Gözüküyor mu? Golden Hour'a denk geldi.
Bir de binalı yıkılıyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet, bu arada karot testleri falan alındı, onları gösteririm. <laughs> Gerçekten binamız öne doğru gidiyor bu arada. Her sene birkaç santim falan.
Jeolojiye doğru gitmekte.
Aynen. Öne doğru düşmeye ne zaman düşer bilemeyiz.
Hala hatırlayamadım.
Niye hatırlayamadım? <laughs> Sana bir önce.
Unuttum lan.
Neyle ilgili acaba, çok merak ettim.
Ha. Bir daha olsan seçer miydin?
Ha evet.
ODTÜ metalurji malzeme mühendisliği seçer miydin?
Ya inanın.
Direkt evet dersin diye düşünmüştüm.
Evet ya, gerçekten %70 seçerim diye düşünüyorum. Hani bu bir sene önce %90 gibi bir şeydi ama şu an %70 seçerim.
Bunun biraz stajın etkisi oldu bence.
Stajın çok etkisi oldu çünkü insanın gerçekten şeyini kırıyor.
Staj bulamama şeyi.
Motivasyonunu kırıyor.
Kendimi avutuyorum.
Ama genel olarak staj bu dönem herkes sıkıntı yaşamış.
Evet.
Yani gördüğüm kadarıyla bu.
Çünkü
İkinci sınıf istemiyorlar arkadaşlar. Böyle bir sorunumuz var. Yani
o yüzden hani ikinci sınıfları hiçbir şirket almak istemiyor. O yüzden doğal olarak biz de zorlandık yani.
evet. Çok zor.
Üçüncü sınıfta olmamasını diliyoruz.
Evet, sen yazar mıydın?
Yani seçerdim. Ben <laughs> yazardım.
Bana bir sene önce ağlıyordun. <laughs> Dişe geç.
Oha evet.
Evet.
Arkadaşlar ben dişler arasında kalmıştım yazarken. Daha doğrusu 3 tane şeyin arasında kaldım. Metalurji, kimya ve diş.
Hı hı.
Dişi direkt yazmadım tercih şeyimi.
Hı hı. Yani koymadın mı direkt?
En son vazgeçtim. Evet. Ya, okulun en zor kısmı ne biliyor musunuz arkadaşlar? ODTÜ'nün. Herkes çok iyi. Yani sonuçta siz buraya seçilip geliyorsunuz ve lisede sürekli genelde sınıf arkadaşlarınızdan veya okulunuzdan bir tık daha üstte hissediyorsunuz kendinizi ve hani çok çalışmadan da yapabiliyorsunuz ama buraya gelince herkes çok iyi ve hani siz böyle yapabileceğinizi zannediyorsunuz.
Aynen öyle. Çok büyük humble'lanıyorsunuz. <laughs>
Aslında çalışıyorsunuz ama olmuyor.
Yanlış çalışmanın da bence büyük etkisi var. Ezbere yönelik çalışınca yapamıyorsun sınavı. Çünkü sana öyle bir şey geliyor ki yapamıyorsun yani.
Ya bazen doğru çalışınca da olmuyor. Hani bu neden oluyor onu bilmiyorum hala.
Evet doğru. Evet.
Ben bir ara o yüzden çok şeydim.
Depresif. Depresyon. Dişe geçeceğim.
Yanlış tercih mi yaptım tarzı şeylerdeydim ama bence biraz çalışmayı öğrendim.
Bence bayağı bu dönem çok iyi çalıştı Banu bak.
Evet. Geçen
Gerçekten. Allah.
hafta, <laughs> geçen dönem bayağı tökezledim.
Bu dönemde ben tökezledim.
İlk sene de. <laughs> Evet.
<laughs>
Herkesin oluyor şeyleri.
Ya evet, böyle dönemler oluyor.
Ama dediğim gibi ODTÜ'nün size öğrettiği en iyi şeylerden biri çalışmayı öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Disiplinli olmayı öğreniyorsunuz.
Evet.
Bence biraz mental şey de arttırıyor.
Dayanıklılık, çelik mental kazanıyorsunuz biraz.
<laughs> Çelik mental. Başka sorularınız varsa kimya mühendisliği, ODTÜ veya metalurji mühendisliği ile alakalı yorumlara yazabilirsiniz. Sıla da cevaplayacak. Ben de cevaplayacağım. Orada olacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.